Merhabalar. Fuar harika geçiyor. Yani şu an işte Gaming İstanbul Fuarı'nın ikinci günündeyiz. Cuma günü. İşte konferansı geride bıraktık. Çarşamba günü konferansla açılış yapıldı. Bahçeşehir Üniversitesi'ndeydi konferans. Şu an arkamda işte BUG oyun laboratuvarımızın standı var. Bu sene tabii ki daha özel bir heyecanlıyız. Çünkü bu sene ilk defa bir anlamda ilk defa ürünlerimizi paylaşıyoruz. Yani bir anlamda görücüye çıkıyoruz diyebiliriz. Hem lisans öğrencilerimizin hem master öğrencilerimizin hem de VR First Lab'deki projeleri şu an buraya getirdik ve insanlar deneyimleyebiliyor, onların yorumlarını alabiliyoruz. Bu tabii ki hem bizim için hem de öğrenciler için tabii ki çok güzel bir fuar devam ediyor tabii ki. Cumartesi, pazar da devam edecek. BUG standı burada olacak. Tabii cumartesi, pazar özellikle daha da fazla yani bir yoğunluğun olacağını düşünüyoruz. Umarım olabildiğince kişi yani standı ziyaret eder ve bizim yani oyunlarımıza kritik verir. Öğrencilerimizle, oyunlarımızla buluşur. Özellikle oyunlardan yani eye tracking, bu göz yakalama teknolojisini kullanan oyunlarımız çok ilgi gördü. Çünkü bir anlamda yeni bir kontrol biçimi, yeni bir etkileşim biçimi. Herhangi bir controller kullanmadan sadece yani göz hareketlerini algılayarak oynadığınız oyunlar bunlar. O anlamda biraz tabii ki insanlara yeni geldi. Ama bu galiba daha da artacak. Özellikle MSI ile Tobii'nin yaptığı anlaşmayı biliyoruz. Hani artık birçok şu an yeni çıkacak laptopta aslında eye tracker olacak. Ve tabii ki buna yönelik de oyunların tasarlanması. Yani göz yakalama teknolojisini kullanan oyunların tasarlanması da gündemde olacak. Biz zaten aslında bu seneki vurgumuz BUG Kitchen. Yani BUG Kitchen bizim yeni markamız, işte ön kuluçka merkezimiz. Burada hem master hem lisans öğrencileri hem de dışarıdan da katılımcıları aslında buluşturduğumuz bir yapı. Yani bir nevi bir sandbox ortamı. Herkesi aslında içine attığımız, tanıştırdığımız, buluşturduğumuz bir ortam. O yüzden yani bu anlamda buradan çıkan ürünleri de paylaşmak istedik. Bu sene Global Game Jam çok güzel geçti. Global Game Jam'da çok güzel oyunlar çıktı ve orada çıkan oyunlara da şans tanımak istedik. Oradan orada ekiplere yaptığımız duyuru sonucu burada bir takım oyunları da yine BUG Kitchen çatısı altında paylaşıyoruz. Şimdiden herkese çok teşekkürler. Özellikle standımıza uğrayıp oyunları deneyimleyen herkese çok teşekkürler. Bir de her oyunun bir kartpostalı var. Mutlaka onlardan da bir tane alsınlar. Teşekkürler.